Merhaba, ben beslenme ve diyet uzmanı Hülya Çağatay. Kolajen sizlere canlı, sağlıklı bir cildi, dolayısıyla yaşlanma karşıtı bir iksiri hatırlatmıyor mu? Evet, kolajenin en bilinen özelliği cilt sağlığı üzerine faydalarıdır. Fakat cilt sağlığı dışında kolajenin saçımızdan tırnağımıza, kemiklerimizden kıkırdaklarımıza kadar bir dolu faydası vardır. Gelin hep birlikte kolajenin bizim için neden bu kadar değerli olduğunu bir inceleyelim. Kolajen vücutta bulunan total protein miktarının yaklaşık olarak 1/4'ünü oluşturan hem hayvan hem de insan bağ dokusundaki ana bileşen ve proteindir. Vücudun farklı yerlerinde dokularda 20'den fazla form çeşitliliğinde bulunur. Kolajenin cilt sağlığı üzerine etkileri sadece söylemde kalmamış ve ilgili birçok çalışmada yapılmıştır. Yakın tarihte Almanya'da 35 yaş üstü 72 sağlıklı kadına kolajen takviyesi verilip ciltlerindeki değişim gözlemlenmiş. Sonuçlara göre kolajen alan gruptaki kadınların cildindeki nemi, elastikiyeti, pürüzsüzlüğü ve yoğunluğu gözle görülebilir derecede iyileştirdiğini gözlemlemişlerdir. Beslenme bildiğimiz üzere yaşamsal bir ihtiyaç olmakla birlikte cilt fizyolojisi üzerinde de önemli etkilere sahiptir. Yaş ilerledikçe kırışıklıklar, istenmeyen lekeler ve cilt sarkmaları maalesef ki gün yüzüne çıkabiliyor. Yaş aldıkça cilt bariyerinin yapısı bozularak cildin nem tutma kapasitesi de azalmış olur ve böylece nem dengesi bozulabilir. Cildimizi korumak ve yaşlanmayı geciktirmek kolajenin görevlerinden biridir. İnsan vücudu doğal olarak kolajen üretebilmektedir. Fakat bildiğimiz üzere kolajen yaş ilerledikçe daha az sentezlenen bir yapısal proteindir. Bu yüzden kolajen takviyesi almak ya da kolajenden zengin besinler tüketmek cildimiz için büyük bir fayda sağlayacaktır. Beslenmesinde ete yeterli miktarda yer veren bireylerin kolajen üretmek için gerekli olan amino asitleri ve besinleri vücuduna aldığını söyleyebiliriz. Kolajen üretimini sağlayan amino asitler et suyu, tavuk suyu ve balık suyu gibi hayvansal kaynaklarda ve bazı bitkisel kaynaklarda bulunur. Kolajen ihtiyacımıza göre beslenmemiz yetersiz kalabilir ve kolajen takviyesi almamız gerekebilir. Doğru takviyeye ulaşmak için dikkat etmemiz gereken birkaç tane unsur var. Alacak olacağımız kolajenin yapısını destekleyen C vitamini, çinko gibi bazı vitamin ve minerallerin içeriyor olmasına dikkat edelim. Bir de şeker barındırmayan ürünleri tercih etmek elbette ki daha iyi olacaktır. Aralıksız kolajen kullanımına nazaran bir ay kullanıp bir hafta ara vererek kullanmak daha doğru olabilir. Bu videoda kolajenin cilt üzerine etkisi üzerinde durmuş olsak da kolajen kaslarımıza, gözlerimize, kemiklerimize, eklemlerimize, kısacası birçok dokumuz için çok büyük bir önem taşır. Sağlıkla kalın.